Ayrıca Ümit takımımıza ve Süper Genç takımımıza zaman zaman BJK ile ilişkilerimizi açmak imkanı özgün, bize özgü bir mücadeleyle devam etmektedir.
Göreve geldiğimiz günden başlayarak bugüne dek gerek şahsıma ve gerekse yönetimdeki arkadaşlarıma reva görülen ağır hakaretlere cevabın ancak ve ancak kurulumuzda verilebileceğinin bilincinde bulunmaktayım. Bazı kişilerin basın kanalı ile kulüplerini şahsım ve şahsımda yönetim kurulu arkadaşlarının suçlanması nankörlük değil de nedir? 1984 yılında huzurlarınıza hangi heyecan ve duygularla gelmişsem, bugün de huzurlarınızda aynı heyecan ve duygularla başım dik, gönlüm rahat ve huzur içerisinde sizlere veda ediyorum.